Merhaba arkadaşlar, ben Ebru. Bugün sizlere somut olmayan kültürel miraslarımızdan Türk kahvesi kültürünü hakkında bilgiler vereceğim. Türk kahvesi kültürü ve geleneği kahvenin İstanbul'da kahvehanelerde servis edilmeye başlandığı on altıncı yüzyıla kadar uzanmaktadır. Kahve Arap asıllı bir sözcüktür. Kahve adının anlamı keyif veren içkidir. Türkler kara altın ya da Müslüman şarabı denilen bu gizemli çekirdekleri tüketmek için yeni bir pişirme yöntemi bulmuş, Türk kahvesi teriminin de doğmasını sağlamışlardır. Çok ince öğütülenen kahve çekirdeklerinin mangal ateşi üzerinde cezvelerde pişirilmesiyle elde edilen bu yeni kahve lezzeti Osmanlı ahalisi için vazgeçilmez bir tiryakililik haline almış, zaman gerektiren hazırlama teknikleri sayesinde Türk kahvesi damağımızda uzun süre tadını ve tazeliğini bırakır. Diğer çeşit kahvelerden daha yumuşak aromalı ve yoğundur. Kahvesini kendine özgü olan aroması, telvesi ve köpüğüyle diğer kahvelerden ayırmak oldukça kolaydır. Eskilerin bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır sözüyle kahvenin toplumsal ilişkilerdeki olumlu rolünü açık bir şekilde ortaya koymuştur. Gelenek başlı başına misafirperverlik, arkadaşlık, nezaket ve eğlence sembolüdür. Türk kahvesi, kahve içenlerin ve geleneği uygulayanların kahve içme isteğinde ziyade Türk hayat tarzının bir sembolü olarak algılanmaktadır. Bu nedenle Türk kahvesi ve geleneği Türk toplumunun her seviyesinden bireyler arasında güçlü bir sosyal etkileşim sağlamaktadır. Kahvesi, kültürü ve geleneği, geleneği kuşatan değerler ve törenler tüm bireylere açık olduğu için kültürel çeşitlilik ve insan yaratıcılığını desteklemektedir. Gelenek, insan yaratıcılığı için verimli bir zemin hazırlar ve Türk kahvesi yapımında kullanılan özel araç gereçlerin yapıldığı sanatçılık geleneği çevresinde insan potansiyeli oluşturur. Kahve öğütücü, kahve fincanları, tepsiler, soğutucular, havanlar, el değirmenleri, cezve, kahve çömleği, özel kaplar gibi birçok araç gümüş gibi değerler materyallerden yapıldığı için sanatsal değeri farklı kılmakta ve özgün sanat eserleri oluşturmaktadır. Ve insanlar bunları antika adı altında özel koleksiyonlarında sergilemeyi tercih etmektedir. Türk kahvesi kültürü ve geleneği iki bin on üç yılı itibariyle ülkemiz adına UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Miras Temsili listesine kaydedilmiştir. Türk kahvesi hakkında anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.